Kayıt.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar fırınımızda tavuğumuzu fırınlayacağız. Fırınımızda tavuğumuzu fırınlayacağız. Soba borusu fırınımızda tavuğumuzu fırınlayacağız. Arkadaşlar bu parçacıklarım var şöyle. Baget.
Ne parçacığı?
But. Kalça tavuğun. Arkadaşlar bunun için yeşil tereyağıyla sıvı yağı biraz karıştırdım arkadaşlar. Bu yeşil biberlerimi şöyle doğradığım yeşil biberlerimi altına yatak olarak şöyle serelim.
Tavuklarımızı nereden alıyorduk?
Tavuklarımızı Ekolet'ten aldık arkadaşlar. Benim her şeyimi Ekolet'ten alıyor. Her şeyim derken et ürünü, tavuk taşlığı, ciğeri.
Anladım.
Evet.
Tebrik ederim.
Arkadaşlar böyle yaptık. Birkaç diş sarımsağım var.
Onlar da hepsini ben yiyeceğim.
Evet arkadaşlar şöyle sarımsağımızı da atıyor. Diğer sarımsağımı da soymuştum şurada. Arkadaşlar bunu benim anam gerçek fırını güzüne sobada yapıyordu. Şimdi arkadaşlar hemen tavuğumuzu da biraz şey yapalım. Biraz sıvı yağ arkadaşlar. Şey yapacağım tavuğumuzu. Adını getir. Soslayacağım. Şuradan kaşık alayım. Kekik arkadaşlar şöyle.
Kırmızı biber.
Kırmızı biber. Bunları harmanlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle.
Yap bakalım.
Şöyle. Evet tuzu atmadım. Biraz tuz atalım. Şurada tuzluk da vardı. Dur. Sevgili arkadaşlar bazı takipçilerim şey diyorlar. Şöyle bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki takipçilerim elini niye tuza bulaştırıyor? Tuzu abla kaşıkla atsana veya abla çatalla kaşıkla bunları karıştırsana. Arkadaşlar benim anam nasıl yapıyorsa ben öyle yapmaya özen gösteriyorum. Tekrar söylüyorum. Yemeğe el dokunmadıktan sonra bu yemeğin lezzeti olmaz arkadaşlar.
Aynen.
Ben de kendim yapıyorum arkadaşlar.
Evet.
Kendimize yapıyorum.
Çayımız da kaynıyor arkadaşlar.
Şöyle. Uzun zamandır da arkadaşlar video çekemedim. Rahatsızlığımdan dolayıydı arkadaşlarım. Şöyle mi yapsaydım daha görsel olurdu. Şöyle olsaydı değil mi?
Evet.
Görselliği daha güzel olur şöyle. Şöyle. Şöyle domates getirmedim ama domatese gerek var mı diye. Evet. Hemen elimi bir yıkayayım şurada.
Muazzam görünüyor ya.
Ben bir de ona salçalı biraz su vereceğim.
O şey mi?
Evet, bu salçamız arkadaşlar, şöyle göstereyim salçamızı.
Şey mi?
Hayır hayır. Bu salçamız arkadaşlar gerçek ev yapımı domates salçası.
Evet.
Evet, bunun da reklamını yapayım ben. Bir dakika bekle. Biraz suyla birlikte.
Okey dostum.
Şöyle karıştıracağım. Orada karıştırayım. Az bir su. Arkadaşlar kuru olmasın diye. Üstü kızarsın, altı kuru olmasın. Hem de patateslerimiz pişsin. Ben aldığım yerden çok memnunum salçamız. Sağ olsun kardeşlerim var. Onlardan alıyor. Evet, biraz tuz atalım bunun üstüne tekrar şöyle. Şöyle yeter. Evet arkadaşlar. Şöyle kenarlarından verelim suyumuzu. Biraz daha verirsem. Evet, biraz daha vermem lazım. Arkadaşlar bunun yanına da pilav yapacağım.
Şimdi.
Hı hı.
Yap da yiyeyim.
Evet arkadaşlar, hep ben Tanju'ya çalışıyorum.
Bugün diyetteydim.
<clears throat> Evet, diyetimiz de bozuldu. Bugün arkadaşlar gerçekten rahatsızız. Evet arkadaşlar, biz bunu fırına verelim. Piştikten sonra görüşürüz. Beni izlemeye devam edin.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar. Tavuğumuzu pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Devam.
Evet arkadaşlar, tereyağlı pilavımızı da yaptık. Şöyle şehriyeli arkadaşlar. Tavuklarımızın pişmesini bekliyoruz.